Nasıl saklamış bu kadar zaman? Neden?
Üzülmenizi istemedim diyor. Yapacak bir şey yoktu diyor.
Sen ikna olmadın tabii.
Olmadım tabii, nasıl olayım? İlk fırsatta gideceğim, doktoruyla konuşacağım. Hangi aşamada öğreneceğim? Hani gerçekten bir şey yapılamıyor mu?
Bence de konuş. Ben de gelirim istersen.
Sağ ol.
Yazık, Asu da mahvolmuştur.
Asu da yıkıldı. Bir de üstüne ben yıktım kızı.
Ama doğruyu söylemişsin Kemal'cim. Uzatmak daha da üzecekti.
Böyle bir günde yanında olmam gerekirken ben nelere sebep oldum?
Yine yanında olacaksın. İkisi ayrı şeyler Kemal. Yani aklını başına topladığında o da sana hak verecektir. Kendini sevmeyen bir adamla ne işi olur, deli mi bu kız? Peki şirket teklifini düşünecek misin?
Şirket mirket düşündüğüm yok Leyla. Hakkı Bey iyileşsin yeter.
Tabii canım. Ama iyileşince de bırakacak bence. Yani hastalığıyla bir ilgisi yok. Yorulmuş adamcağız belli.
Yorulmuş tabii. Yılların yorgunluğu.
Ay tatlım. Sen de moralini bozma. Çıkmadık candan ümit kesilmez. Belki vardır hala bir çaresi.
İnşallah. Bunun ne işi var yine burada?
Allah Allah.
Fakirhanenize hoş geldiniz.
Siz bu tanrı misafiri işini biraz abarttınız.
Teyzeciğim bize uğramadan mı geçtiniz?
Ne istiyorsun?
İçeri davet etmeyecek misiniz? Bir çay, kahve.
Misafirim var, başka zaman.
Hem de yatılı misafir. Ev sahibi cevval çıktı demek.
Evimi siz alsaydınız beni kapıya koymayacaktınız demek ki. Tüh.
Çok hoş bir bayan. Gerçekten. Bugün başka bir gelen giden bekliyor musunuz?
Başka beklediğim biri yok.
Beni de beklemiyordum mesela.
Kapımı da açmadım zaten.
Şaşırırdım.
Bence bugün bana bulaşmak istemezsiniz. O yüzden gidin.
Kötü bir gününüz mü? Hiç beklemezdim sizden. Bir derdiniz mi var yoksa?
Biz sizin gibi tasasız yaşamıyoruz.
Siz bu Emir Kozcuoğlu'nu çok yanlış anladınız.
Pek sanmıyorum.
Haberim yok diyor.
Çünkü haberim yok.
Nedense bu sefer sana inanıyorum.
Gerçeği söylediğim içindir.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Bir kez olsun dürüstçe cevap ver Emir. Zeynep'le aranda bir şey geçti mi?
Tabii ki hayır. O kızı evime hizmetçi olarak bile almam. Yeterince net miyim?
Eğer senin bu işle ilgini sezersem...
Ben bu evde olduğum sürece o silah senin başına dayalı. Düşünsene be, Nihan'a her şeyi anlattığımı. İkimizin ilişkisini öğrenince Nihan bir dakika bile durur mu sanıyorsun burada?
Ne saçmalıyor gene Emirhan Hazretleri bakalım?
Emir benden ne ister?
Nihan'ı.
10 dakika göremese kapıma dayanıyor.
Bir mesaj atayım da uyarayım bari. Senin kocan gene delirdi diyeyim.
Nihan bugün beni aradı.
Ha sen mi arıyorsun?
Ama bu Hakkı Bey'in olayından dolayı ona dönemedim.
E normal aklın gitti Kemal.
Mesaj bırakmış.
Telefonumu açmayarak benden kurtulabileceğini mi sandın? Ancak beni sevmediğini bilirsem senin yakandan düşerim Kemal. Böyle uzak, ilgisiz davranarak sadece benim sinirlerimi zıplatıyorsun, bilgin olsun. Kim bunlar ya? Kemal şu an atölyeme iki tane adam girdi, tiplerini çok beğenmedim.
Ne oldu?
Yaklaşmayın, polisi aradım.
Dinle.
Bir tanesi kısa boylu, boynunda mor beyaz atkı var. Bir tanesi uzun boylu, sarışın, yüzünde bıçak izi var. Gelmeyin! Gelmeyin! Gelmeyin!
Ay Kemal, kim bu adamlar, ne oluyor?
İmdat! Polisi aradım!
Nihan'ı kaçırmışlar.
Hayır. Ay Allah'ım yarabbim hayır. Neden?
Bilmiyorum. Ben gidiyorum Leyla.
Ben de geleceğim.
Leyla hayır.
Ben de geliyorum.
Gelmiyorsun. Ben seni arayacağım.
Ya.
Arayacağım ben seni.
Emret patron.
Zehir hemen çay bahçesine gel hemen.
Hayırdır, vukuat nedir? Ne? Tamam, sakin ol. Yettim ben, yettim tamam. Tamam, siz kalın. Tamam.